Anam Neşe, bak bak.
Bu alışveriş bitmez biliyorsun değil mi?
Güzelim bu alışveriş değil zaten. Bu bildiğin yağmalama. Şş, kızlar bir şey söyleyeceğim.
Ya bunlar çocuk için gerekli hiçbir şey almadılar ya. Şu listeye bak, bir tik bile atmadılar.
Anneciğim bu liste nasıl bitsin aşkım? Daha ne alalım? Mağazanın tapusunu da mı alalım? Yeter.
Ya bu falan isteyen yok. Sadece torunumun ihtiyaçlarını alsınlar, onu istiyorum. Şuna bak ya.
Hülya Hanım, Hülya Hanım. Ne olur çok şey aldık. Hadi artık gidelim mi? Lütfen.
Yetmez kızım, daha çok eksiği var torunumun.
Evet, daha hiçbir şey almadık ya. Öylece dolanıp duruyoruz mağazada.
Biraz daha.
Sana da vallahi helal olsun Asuman ya. Hiç halamın yokluğunu aratmadın.
Yani ben emir kuluyum devanım, beni biliyorsunuz. Anam kartı bana yolladı, aha listeyi de verdi. Dedi ki ne gerekiyorsa alacaksın. Kızım dedi, bu Müne'ye dedi.
Sustum. Peki, istediğinizi alın. Ben kitaplara bakıyorum.
Hmm, çok güzelmiş Asuman. Hülya Hanım var ya, yani hiç çocuk için alışveriş yapmayı bilmiyor. Gerçekten ya. Ya daha mesela mama sandalyesi falan lazım. Hiç baktığı yok.
Aa, ben hemen alırım anam adına. Aa, Neşe Hanım.
Hülya Hanım. Torunumuzun mama sandalyesini de büyük halası aldı. Kendi Adana'da ama bak. Kolu buraya kadar uzanıyor vallahi.
Ay bak mama sandalyesi çok şu anda gerekli bir şey değil. Aa ben şeye bakacaktım. Bebek arabası bakacaktım şu reyonda, tamam.
Ha şuradan şuraya. Hülya Hanım da bebek arabası alıyor şimdi. Ya babaanne olacağım diye nasıl mutlu biliyor musun? Nasıl üstüne titriyor. Bak
Kasnak döndü dolaştı, elek oldu. Eski cadı melek oldu vallahi. Ha? Ben de bebeğin döşeğini aldım. Anamın nuru bulaşsın. Ha?
Sevgilim.
Evet, işte karşınızda bir aile restoranı. Devin Hanım.
Aslan. Ne kadar güzel. Nasıl, ne ara buldun burayı?
Benim karım bana böyle bir restoran bul der de ben bulmaz mıyım? İçeri girer girmez o kadar güzel bir enerjisi vardı ki buranın, sana anlatamam. Senin buraya o güzel elin değsin yavrum.
Uçar diyorum ben sana. Başka bir şey söylemiyorum yani.
Çok güzel Aslan. Burası bizim mi şimdi?
İmzaya az kaldı, eli kulağında. Bak burada da böyle tatlış bir yer var. Küçük bir bahçesi var buranın.
Çok güzel Aslan. Mandalina ağacı mı o?
Evet, mandalina ağacı. Beş yıl sonra bu ağaç büyüyecek. E tabii bizim oğlan da büyüyecek. Sonra oğlanı ben böyle sırtıma oturtturacağım. Sonra güzel güzel mandalina toplayacağız oradan. <laughs> Ellerimizi de çay demler gibi böyle yavaş yavaş demliyoruz. Farkında mısın? Böyle içerisi de cıvıl cıvıl.
Çok güzel sevgilim. Hayal ettiğimden daha güzel.
Birazdan kontratı da imzaladıktan sonra mutfağın falan bütün her şeyin e, detaylı fotoğraflarını çekip göndereceğim yavrum. Hiç merak etme. Selam gönderin bakayım yengenize.
Yenge alıyoruz. Yenge selamlar.
Alacağız bu dükkanı ya, konu kapandı. Tamam.
Tamam.
Hadi seni seviyorum yavrum.
Tamam sevgilim, haberleşiriz. Öpüyorum seni.
Hadi öpüyorum seni.